Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte motor oyunu oynuyoruz. Hemen başlasak iyi olur. Ve başladık. Evet. Şimdi gidelim, hemen hızlanalım. Hoppa. Hop. Ben şu ayarlardan şu telefonu sağa sola döndürünce dönüyor ya. Onu şey yapacağım. Hop. Hadi be. Şuradan sıyıracaktım, olmadı. Evet, hemen basalım. İşte. Şöyle. Uy. Sıyıralım. İşte bu. Tamam. Evet. Tamamdır. İleri diyelim. Ne diyor? Hemen yapalım. Hadi bakalım. Bas o da frenmiş. Hop. Ve hop. Hadi be. Hoppa. Gidelim gidelim gidelim. Bu arada arkadaşlar şey, bu videoma beş like on görüntülenme gelirse yüzümü göstereceğim. Dediğim gibi şey, yüzümü göstereceğim işte. Sözüm sözdür arkadaşlar. Göstermezsem hatırlatın bana. Yorumlara yazın. Ay, çarptık. Hemen basalım gazımıza hemen. Şuradan işte bu. Hadi. Hop, hayır ya. Evet. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni, hadi. Şuradan geçelim. İşte gidiyoruz. Ha, bitti galiba. Ya reklam geldi ya. Tamam. İşte yine de oyna mı diyelim, ne yapalım. Paramızı biriktirelim, diğer motoru alırız. Ay, bu böyle miydi? Görmedim ya, şunu gösteriyordu. Oy, bu böyleymiş.
Tamamdır, sıkıntı yok. Hop. Hayır. Oh. Hayır. Ay. Bir an kontrol edemedim. Bak yine gitti ya. Tekrar. Bekleyin bir. Ayarlara bakalım. Hmm. Bakalım hangisiydi kontrol. Şu an hangisi? Bunu yapalım. Ne o? Ne oldu şimdi? Ha böyle. Ay. Bak. Yeter ama ya. Bu sefer çok iyi oynayacağım. Man, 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 man. Gelin lan hepiniz. Çok güzel gitmeye çalışacağım. Ve süre bitiyor mu? Bitti. Bunu anca hiç şey yapmadan bitirmemiz lazım. Bas bas. Hadi bas bas bas. Oy. Son anda ya. Sıyırdık vallahi. Evet. İşte. yirmi beş saniye daha aldık. Şuradan bir saniye bir saniye salise mi ne koparalım. Oh. Ay. Ah. Uf ya. Çok kötü oldu ama. Heh, devam ediyor. Hayır, yetişmem lazım. Hayır ama ya. Tamamdır. Eve bir gidelim. Garaj diyelim. Şunu alabiliyor muyuz? Aldık. Hemen girelim bununla. Çok da iyi motor değil ya. Eskinin motoru işte. Hadi bas gaza.
Basalım gazı hemen. Böyle hep bir saniye bir salise mi ne alalım da. Baksana süre hemen bitti ya. Şunu da aldım. Şu. Baksana hemen bitiyor. Bak yine reklam çıktı ya. Hadi. Geçelim şunu artık. Evet. Bas gaza. Bayağı iyi. Evet. Bir salisemizi kopardık. Oradan da aldık. Oh! İşte. Oh! Çok güzel gitmiştim ve İnşallah yetişebilirim. Amin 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 amin. Hadi hadi. Hadi ya. Hadi lan. Şunu. Hadi. Ya, nasıl? Ha, yaptık mı? İyi var, yapmışızdır herhalde. Ha, alamıyoruz maalesef. Bununla devam, devam ediyoruz. Ve karanlık. Hemen basalım gaza. Nanın. Evet. Hoppa. Hoba. Hoba. Hop. Bum. Bum. Ah. Bu ne ya? İzin vermiyorlar hiçbir yerden gitmeye. Şuna baksana, her yer kapatmış ya. Ver onu. Hadi. Ah! Lan! Çok güzel aradan sıyırdık. Ve süreler az kaldı. Ah be. Gitti ya. Aha. Şeyimiz varmış. Tamam. Hoppa. Hop. Evet. Hoba hoba hoba. Bak ya. Yeter ama abicim ya. Neden böyle oluyor ya? Hadi. Şuradan mı geçsek? Geçtik. Şuradan.
Hadi. Bas. Bas. İşte bu. Ve korna. Kornamız geldi.
Good people, Opera G X Mobile, the gaming browser for your phone that seamlessly connects to Opera G X.
Bu ne ya şimdi? Hemen basalım. Hala alamıyoruz. Evet, başlayalım hemen. Buradaymış korna. İlerlerde ön kaldırma açılıyor. Tamamdır. sekizinci seviyeydi galiba. sekizinci seviyede. Ya. Ortada yer var sandım da yokmuş. Ya süre de bitti. Aa, o şeyden varmış yine. Lan! Arkadaşlar bir şey yapıyordum da o yüzden çarptım. Kusura bakmayın, hep çarpıyorum ya. Bu ne böyle? İyi ki bir, bir video çektik ya. Tamam, tekrar yapalım. Tekrardan başlıyoruz. Hemen burayı bitirelim. Hemen şey yapacağım. Videoyu bitireceğim. Evet. Lan. Ya yine ortada yer var sandım ya. Hadi. Soldan soldan gidelim. Sağa sol. Bu ne ya? Süre de bitti. Şundan var mı? Yok. Dördüncü seviyeymişiz. Kaç dakika olmuş? Bakalım. Neyse arkadaşlar. Hadi bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.